Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı pazarlar. Bursa Kuş Pazarı'ndayız abi. Bursa Kuş Pazarı bu hafta ikinci açılışı oldu. Bir kuş kaydı falan kapalı. Bakalım şimdi devam ediyor ama ne olacağı belirsiz. Yine Bursa Kuş Pazarı kalabalık, tıklım tıklım dolu. Bir gezelim Cengiz Han'la beraber. Hem fiyatları soralım arkadaşlar. Hem de iyi kuş varsa oturalım sohbet edelim. Videoya başlamadan önce kanala like atıp abone olursanız bizi sevindirirsiniz. Devam et. Abiler bir takım mavi pelikazi maşallah çok güzeller hayvanlar. Çok beğendim. İstenilen para 600 dıgıdık para. Canlı. Çok canlı. Ama hayvanlar gerçekten güzel. Eşi de mavisi de pek alana da ufak bir indirim olurmuş.
Ufak bir şeyler yaparız.
Dişisi, erkeği. Bir şeyler yazıyor ama Ali Veli 4950 yazıyor ama güzel ama hayvanlar. 600 lira. Ben ucuza satmışım lan sarısını. Ben zarardayım.
Evet arkadaşlar, esnafın hali böyle.
Hayırlı müşteriler ver ya Rabbi.
Amin.
Ya Seyfi abi Bilecik'ten gelmişim, mis gibi pazarımıza gelmişsin.
Evet.
Malı da sattım 1,5 1,5.
Hayırlı müşteriler ver ya Rabbi.
Hala ağlıyor ya. 2,5 milyar para verdik ağlıyor. Dönekler varsa. Hayır. Sinoplu kuşçu Serdar da burada. Evet beyler. Bilecik'ten iyi mal gelmiş. Ah şuna bak ah be. Mala bak. İyi malın hastasıyız değil mi Cengiz Han?
İyi malın hastasıyım dayı.
Maşallah kafası mafası çok güzel. Ama bunu almamız için evi ipotek etmemiz lazım. Çok para istiyor.
Bir de dişi o.
Kaç para?
Bir de dişi o.
Bir de dişi mi?
Kaç para böyle bir takım?
Kaç para? 2,5 ya. Sudan ucuz. 2,5. Bu hiç açlık görmemiş. Hiç sefillik görmemiş.
Bilecik'ten gelmiş dua okuyor. Dua okuyana kadar 50'şer lira indirim yapsa mal satılacak.
Okur tabi. Ne ya?
Arkadaşlar şaka bir yana gerçekten kuşlar çok üst düzey.
Aa!
Seyfi abi de piyasanın eskilerinden.
Çok iyi ya. Çolak, çolak, çolak erkek. Maşallah çolak erkek çok iyi abi. Kafası kellesi mükemmel hayvanın. Bu biraz jumbolardan gelmemi. Jumbo kulları da var bunda da. Boy kaç bunda? Var mıdır 30? 30'u geçik mi? 30'u geçik diyorlar bu hayvan için de maşallah kafası kellesi çok iyi. İyi beyaz abi. İyi beyazın hastasıyız. Gerçekten iyi beyaz. Abiler çift tepeye bakın. Eli ayağı gerçekten mükemmel. Kafası, kellesi, boya bak.
Serdar'cığım bu hayvanın özelliğini bana anlatır mısın? Serdar da bizim Bilecik'ten kardeşimiz.
Abi.
Kameraya anlat, insanlara anlat.
Abi.
YouTube'a şey yapıyoruz, video çekiyoruz. Bir kendini tanıt.
Abi ben Sinoplu kuşçu Serdar Akın.
Necisin, nesin, kimsin?
Bilecik'te yaşıyorum. Bu işe gönül verdik işte, devam. Abi bu beyazdaki tüy yapısı, paça yapısı yumuşak olacak. Sert paça olmayacak. Şu anda zaten yeni nesil dediğimiz beyazlar bunlar. Kelle, fizik, uzunluk. Yani orantı bu şekilde oldu mu bizi tatmin ediyor yani kuş. Elle ayak oldu mu.
Arap'ta da mı aynı şekilde?
Arap'ta da aynı abi. Arap'ta mor olan var. Bir de yeşil var. Benim
Şal olarak değil mi arkadaşlar? Şal olarak diyorlar.
yani şal olarak yani pullar oluyor ya abi. Onları komple yeşil olacak kuş. Benim tercihim o.
Kuşun renk tonajını diyorlar arkadaşlar.
Evet.
Şaldan pula doğru diye gelişlerde diyorlar. Yani
Kimisi mor sever, kimisi yeşil sever ama ben yeşil tercih ediyorum.
ben de yeşil tercih. Çünkü yeşil hani güneşi yediği zaman yeşilin duruşu çok farklı oluyor.
Aynen. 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 Aynen.
Serdar da Bilecik.
Beyaz ve Arap beslerim ben zaten.
Aynen. Eyvah, bismillahirrahmanirrahim. Canlı yayında sabotaja uğradık. Tezgah devrildi. Arkadaşlar Serdar da Bilecik'te böyle beyaz ve Arap üzerine iyi kuş besler.
Kuşlar genç.
Güzel de kuşları var. Serdar'da da ticaretimiz var. Güvenip alabilirsiniz Serdar'dan.
Arkadaşlar pazar oldukça kalabalık. Bu şekilde yoğunluğu görebilirsiniz.
Evet beyler, bir takım kırmızı minyatür balon. Ben de oldum olası sevemedim bu hayvanları ya.
Çirkin.
Çirkin.
Ama nasıl kabarıyor bak erkek.
Ha göbeği baba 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 baba. Ha aslan be. İşte şampiyon erkek. İşte şampiyon erkek. Görseli de iyi işte. Abiler beyaz Felikazi. Pek görmeye alışık olmadığımız bir ırk. Ben de çok yeni gördüm. Çok fazla görmediğimiz bir ırklardan beyaz takım. Ama renklileri bence daha iyi. Beyazlara göre. Ama görseli güzel yani hayvanlar. Kafa yapılarına falan bakın. Taşlarına bakın. Güzel hayvanlar. Ne bu? Dragon mu? Dragon. Arkadaşlar Dragon. Rus postası. Doğru mu? İkisi de aynı geliyor. Dragon diyen de var. Rus postası diyen de var. Kafa böyle. Bir de bunun güllleri olan var ya, semet mi oluyor? Ne oluyor?
Semerli.
Semerli. Aynı ırklar bence değil mi abi?
Yakınlar, birbirine yakın.
Yakın. Kuzenler. Semerlerle. Bunlar da çok güzel.
Kuşlar genelde Bulgar'dan mı geliyor ya bu kuşlar? Hep bakıyorum Bulgar kuşları.
Yurt dışı ağırlıklı çok geliyor.
Kaç para bunun fiyatı abi?
Bu 800 lira.
Arkadaşlar 800 lira tane fiyatı. Ama kuş gerçekten güzel. Bu ırk besleyen abilerimiz bunların değerini daha iyi anlıyor. Kafası kellesi maşallah çok güzel. Abi Nürnberg. Nürnberg posta. Bunlar da çok üredi be. Abi bir ara hiç yoktu.
Bunlar da çok var.
Ne para yapıyordu değil mi? Şu an bunlar da çok üredi. Değerleri ne oldu şimdi abi takım fiyatları?
Takım değişiyor. 1500-3000 arası.
Ama güzel ırkı mırkı göz kırmızılığı falan harika hayvan. Takım fiyatları 1000-1500 arası değişiyor arkadaşlar. Bunlar da takımı 1000 lira. Bak bir takım da Japon göstereyim sana. Maşallah. Japon mu ağlayan göz mü?
İkisi arada.
Kanat mı geçiyor?
Kanat gibi.
Kısırı değil yani.
He.
Maşallah maşallah gerçekten.
Onun takımı 500.
Takım 500. Ön taraftan geçip de eşini de çekebilirsin. Takım fiyatı 500. Yakından çekersen daha ne? Çok güzel maşallah. Şakşirli de var. Evet arkadaşlar. Çok üreyen ve değeri birden düşen hayvanlardan biri o. Yağlı fitilli, tek parça kara. Her zaman değeri olan bir kuşlar ama bu aralar tabii ki çok yerlerde çünkü çok fazla ürediler. Evet beyler. Jumbo'nun cennetine düştük. Özkan Bey. Özkan Bey'in tezgahındayız. Özkan Bey kameraya görünmeyi seven bir insan değil. Gizli, kaçak dövüşüyor.
O yüzden mi kaçtı?
O yüzden kaçtı. Özkan abi kaç para bu jumboların fiyatları?
Arkadaşlar.
Fiyatını da söylemiyor. Yeni şey gibi ya. Yeni gelin gibi kaçıyor. Helmetlar var arkadaşlar. Ah. Sarı posta. Şey Nürnberg. İşler.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Nasılsın Ali abi?
İyi, 25 lira abicim.
Şaşırma dayı.
Reklamını yapacağım ama mal alman lazım buradan.
Cengiz Han sana diyor.
Duyuyor musun beni?
Duyuyor musun?
25 lira iki tane gönül rahatlığıyla alabilirsin.
Evet arkadaşlar, Mardin kuşunun geldiği son nokta.
İki tane.
Evet abi 25 lira son nokta mı?
İşte bir kuş bu kadar ürerse maalesef fiyatlar böyle oluyor.
250'ye de satıyoruz dayı.
Maalesef arkadaşlar.
Son nokta he? Bu pet shopçuyu çek bu yalancıyı çek.
Evet beyler, Özbekler. Abi kaç para Özbekler?
Takımı 1000 lira abi.
Takımı 1000 lira. Şu hayvan çok güzelmiş. Ne var burada?
Video çek.
Arkadaşlar Bursa Kuş Pazarı ciddi anlamda kalabalık. Şöyle Özbekler.
Ne kadar usta?
Kayıt baba.
Arkadaşlar pazarı gezdik. İyi olan kuşları çektik. Sıradan kuşları pek çekmedik. İyi olanları çektik. Pazar biraz daha yoğunlaşacak gibi ama çok fazla iyi kuş pek göremedik bu hafta. Öbür hafta yine çekmeye çalışırız. Kanala like atıp abone olursanız bizi sevindirirsiniz. Her pazarda saat 21'de Türkiye'nin en uygun mezatını yapıyoruz arkadaşlar. Saat 21'de pazar akşamları YouTube'da Bursalı Ozan Yılmaz kanalında canlı yayınlarımız var, güvercin ihalesi. Oraya da katılımınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.